Hoş geldin. Bugün senin bize ilettiğin kaynakları bir masaya yatıralım diyorum.
Memnuniyetle. Ve bu metinler yani ortaya acayip kışkırtıcı bir fikir atarak başlıyor. Diyor ki, ya ismin sadece bir etiket değilse, ya ruhunun sıkıştırılmış bir veri dosyası, kozmik bir frekans ise, düşünsene sana seslenmek için kullanılan her kelime kaderinin bir anahtarını taşıyor olabilir.
Evet. Kesinlikle iddia bu yönde. Bu kaynaklar Türk mitolojisini, kadim inançları, hatta kelime kökenlerini alıp bambaşka bir mercekten, yani isim ve frekans merceğinden inceliyor.
Hı hı. Mesela ağaç ata gibi mitolojik bir figürü alıyor, onu evrensel bir sunucuya dönüştürüyor. İsmimizi de o sunucuya bağlanan kişisel bir I P adresi yapıyor.
Hem çok modern hem de bir o kadar kadim bir bakış açısı.
Aynen öyle.
O zaman hadi bu zip dosyasını birlikte açmayı deneyelim. Belki ismimizin sırlarını, ruhumuzun bu dijital mirasını keşfederiz. Ama başlamadan önce metinlerin yazarının altını çizdiği bir uyarı var. Onu bizim de yapmamız şart bence.
Kesinlikle çok önemli bir nokta o. Yazar diyor ki, bu anlatılanlar bilimsel kanıtlar değil, tarihsel kesinlikler de değil, bu tamamen ruhsal bir farkındalık yolculuğu.
Anladım.
Yani burada ezoterik, sembolik ve sezgisel bir tefekkür alanındayız. Biz de konuyu bu çerçevede, bu sembolik dili çözmeye çalışarak ele alacağız.
Harika. O zaman en temel fikirden başlayalım. Metnin asıl olayı şu. İsmimiz bizim ruhsal D N A'mızı ve potansiyelimizi barındıran şifrelenmiş bir dosya.
Evet.
Sadece bir ses değil, adeta bir yazılım gibi.
Aynen öyle. Ve bu yazılımın kaynağı olarak da Türk mitolojisindeki ağaç ata ve ağaç ana kavramlarını gösteriyor. Tabii hemen belirtmek lazım, metin burada biz biyolojik olarak ağaçtan geldik falan demiyor.
Yok canım, o kadar da değil. Bu tamamen bir metafor. Şöyle düşünelim, evren, trilyonlarca farklı frekansın titreştiği dev bir yaşam ağacı. Bizim bilincimizde, ruhsal enerjimizde bu ağacın belirli bir frekans dalından kopup kendine en uygun bedende ve zamanda yeryüzüne iniyor.
Peki bu ağaçtan doğma fikri? Yani kulağa biraz masal gibi geliyor. Metin bu efsane günümüzde nasıl bağlıyor? Orada somut, elle tutulur bir şeyler var mı?
Var, hem de çok net bir örnek üzerinden ilerliyor. Uygur efsanesi. Efsaneye göre iki nehrin birleştiği kutsal bir adadaki ağaçların üzerine gökten bir ışık düşüyor.
Bir yıldırım gibi mi?
Bir nevi yıldırım, evet. Ve bu ışıkla ağacın birleşmesinden beş çocuk doğuyor. Sonhur, Kotur, Oğur, Tükel ve Bögütekin.
Bir dakika. Yani metin binlerce yıllık bir efsaneyi alıp ona download işlemi mi diyor? Bu biraz şey, zorlama bir yorum gibi gelmiyor mu kulağa? İşte metnin ilginçliği de tam burada başlıyor. Yazar diyor ki, kadim insanlar bu kozmik süreci kendi zamanlarının diliyle yani mitlerle anlattılar.
Doğru.
Biz bugün aynı süreci kendi dilimizle, yani teknoloji metaforlarıyla anlıyoruz. O gökten inen ışık, saf bilinç enerjisi, ağaçsa o soyut enerjiyi topraklayan, maddeye dönüştüren bir anakart.
Ya da sunucu.
Ya da sunucu, evet. Doğan beş çocukta aslında beş farklı isim frekansının, yani beş farklı potansiyelin, beş farklı yaşam senaryosunun yeryüzünde beden bulmuş hali.
Anladım, anladım. Yani mitler eski zamanların işletim sistemleri gibi. Anlatılan süreç aynı, sadece arayüz farklı. Peki bu çocukların isimlerinin bir önemi var mı bu teoride?
Olmaz mı? Metnin en can alıcı iddialarından biri de bu zaten. Mesela isimlerden biri Tükel. Bütün, tam, eksiksiz anlamına geliyor.
Hı hı.
Metne göre bu ismi taşıyan kişi hayatı boyunca bir bütünlük ve tamlık frekansı yayar ve bu frekansa uygun deneyimleri kendine çeker. Daha da çarpıcısı Bögütekin.
Evet.
Bögü, eski Türkçe'de bilge, büyücü demek. Ve tarihe baktığımızda Bögütekin'in Uygur Kağanlığı'na Mani dinini getiren, yani büyük bir ruhsal dönüşüme öncülük eden kişi olduğunu görüyoruz.
Vay canına. Metin tam burada o iddialı cümleyi kuruyor. İsim neyi emrederse kader o senaryoyu oynatır. Bu çok iddialı bir söz. Yani metne göre ismimizdeki frekans bizim özgür irademizi tamamen ortadan kaldıran bir yazılım gibi mi işliyor? Yoksa sadece bir eğilim mi yaratıyor? Aradaki fark önemli bence.
Harika bir soru. Metnin yaklaşımı ikincisine çok daha yakın. Bunu bir yazılım gibi değil de bir nehrin yatağı gibi düşünmek daha doğru olur sanırım. Nehir o yatakta akmaya meyillidir. Bu onun doğal eğilimidir.
Anladım.
Ama nehir yatağını değiştirebilir, taşabilir, yeni yollar bulabilir. İsmimiz de bize bir varsayılan ayar, bir doğal akış yönü veriyor. Bize belirli yetenekler, belirli sınavlar ve belirli bir potansiyel yüklüyor.
Özgür irade nerede peki?
Özgür irade, sana verilmiş o potansiyelin nasıl kullandığınla, o nehir yatağında nasıl aktığınla ilgili. O frekansı en verimli şekilde kullanıp kullanmamak tamamen sana kalmış.
Tamam, yani her birimiz göksel bir ağaçtan indirilmiş birer dosyayız ve ismimiz de bu dosyanın içerik özeti gibi. Bu çok ilginç bir fikir ama bu milyonlarca dosya evrende başıboş mu dolaşıyor? Metin bunları düzenleyen bir sistemden, bir tür kozmik kütüphaneden falan bahsediyor mu?
Bahsediyor ve tam bu noktada ağaç iyesi kavramı devreye giriyor. Metne göre her ağacın, yani her frekans ailesinin bir koruyucu ruhu, bir iyilik bilinci var.
Bir sistem yöneticisi gibi yani.
Aynen, bir nevi sistem yöneticisi.
Çam ağacının yesi, meşenin iyesi, kayının iyesi hepsi farklı frekansları yönetiyor.
Aslında bu sistem yöneticisi fikri hepimizin bildiği bir hissi açıklıyor. Hani bazen bazı yerlerde özellikle yaşlı devasa bir ağacın yanında ya tarifsiz bir huzur duyarız.
Ya da tam tersi bir ürperti.
Evet, bir ezilme hissi, metin işte o hissin kaynağının o alanın frekans yöneticisi olduğunu söylüyor.
Kesinlikle. Metin diyor ki o ulu ağaçların yaydığı frekans alanı o kadar saf ve o kadar yüksek ki eğer senin isminin frekansı o yüksek voltaja uyumlu değilse o enerji seni adeta çarpar.
Korkutur yani.
Ya korkuyla geri çekilirsin ya da o alanda duramazsın. Ama eğer frekansın uyumluysa o ağacın altında saatlerce oturabilir, adeta şarj olabilirsin. İşte bu yüzden ismimiz başı mana aleminde, kökü ise madde aleminde olan, bizi evrensel veri tabanına, metnin deyimiyle ulu kayına bağlayan bir fiber optik kablo gibi.
Bir köprü gibi. Metnin zip kelimesiyle yaptığı kelime oyunu da bu noktada anlam kazanıyor sanırım.
Evet.
İsmimiz hem bizi kaynağa bağlayan bir ip, hem de evrendeki yerimizi belirleyen bize özel bir I P adresi.
Tam olarak bu. Bu kozmik I P adresi olmadan evrensel ağa bağlanamazsın, ilham indiremezsin, dua gönderemezsin, sezgisel güncellemeler alamazsın.
Yanlış frekanstaki bir radyo gibi.
Mükemmel benzetme. Sadece cızırtı ve parazit duyarsın, müziği asla net alamazsın. Kendi isminin frekansına dönmek, radyoyu doğru istasyona ayarlamak gibi. Bu yüzden isim, bedenden bedene, reenkarnasyondan reenkarnasyona taşıyabildiğimiz en kısa, en yoğun ve en kalıcı öz bilgi olarak tanımlanıyor.
En yoğun.
Peki, tamam, o zaman şöyle bir soru geliyor aklıma. Eğer bir I P adresimiz varsa, bu adresi nasıl kullanırız? İnternete nasıl bağlanırız? Metin, bu teorik bilgiyi pratiğe döken kadim yöntemlerden bahsediyor mu? Evet, bahsediyor. Ve bu çok ilginç bir bölüm. Mesela Yakut Türklerinin atalarını çağırmak için yaptığı ağa ritüelini ele alıyor.
Hmm.
Metin, bunun basit bir ruh çağırma değil, bir frekans çağırma işlemi olduğunu söylüyor. Onlar, doğru atanın ismini zikrederek, yani doğru I P adresini tuşlayarak,
O atanın bilgeliğini bugüne indiriyorlar.
aynen o bilgiyi ve deneyimi kendi zamanlarına, kendi bilinç alanlarına indiriyorlar.
Bu mantıkla gidersek, günümüzdeki ruh çağırma seanslarının çoğu zaman neden başarısız olduğunu ya da tehlikeli olabildiğini de açıklıyor. Doğru isim bilgisi olmadan rastgele bağlantı kurmaya çalışmak.
İnternette tanımadığın birinden virüslü bir dosya indirmeye benziyor.
Kesinlikle. Parazit hatlara düşebilirsin.
Aynen öyle. Doğru telefon numarasını bilmeden rastgele tuşlama yapmak gibi. İşte bu yüzden isim bilgisi bu kadar kutsal kabul edilmiş. Bu bizi kelimelerin kökenine yani etimolojiye getiriyor.
Eski Türkçe'de ağmak diye bir fiil var.
Ağmak.
Yükselmek, yukarı çıkmak, ışımak, beyazlamak. Metin, ismimizin de tam olarak bu işlevi gördüğünü söylüyor. O, bizi dünyevi karmaşanın, düşük titreşimlerin yani karanlığın içinden alıp özümüzün yüksek titreşimlerine.
Işığa çıkaran bir asansör gibi.
Harika. Bizi aşağı çeken değil, yukarı ağduran bir güç.
Bu ağmak yani yükselmek fiili dua kavramıyla da ilişkili o zaman.
Birebir ilişkili. Ağan kelimesi eski dilde hem yükselen hem de dua anlamına geliyor. Bu bakış açısı duayı bambaşka bir yere koyuyor. Dua etmek, bir şey dilenmek ya da yalvarmak değil.
Bir uyumlanma aslında.
Kesinlikle kendi isminin frekansını, yani kendi kişisel I P adresini tanrısal kaynağın frekansına, metindeki adıyla Ağarhan'a yani yükselten, ışıtan hana uyumlamak demek.
Aradaki parazitleri temizlemek gibi.
Saf bir iletişim hattı kurmak. Mesela Ağanbüke gibi bir isim düşün. Göğe yükselen, duasını yükselten hanım demek. Metne göre bu ismi taşıyan birinin hayatı boyunca bir şeyleri yükseltme, iyileştirme, daha iyi bir hale getirme misyonuyla hareket etme potansiyeli var.
Bu bir şirketi büyütmek de olabilir.
Aileyi ayakta tutmak da. İsim ona bu içsel itkiyi veriyor.
Bu anlattıkların çok büyüleyici, mitolojik ve derin. Ama tüm bunlar bugün elimizde telefon, trafikte sıkışmış, yüzlerce bildirimle boğuşan bizler için ne anlama geliyor? Bu bilgiyi günlük hayatımıza nasıl tercüme edebiliriz?
Metnin son bölümü tam olarak bu soruya cevap veriyor. Diyor ki, günümüz insanının maruz kaldığı bu zihinsel ve ruhsal kaosun panzehri yine kendi ismimize sığınmak.
Nasıl yani?
Onu bir zikir gibi kullanmak.
Yani ismimizi tekrarlamak mı?
Evet, ama mekanik bir tekrardan öte, bilinçli bir odaklanmayla. İsmi bir mantra gibi ritmik ve hissederek tekrarlamak, metne göre zihni dağıtan binlerce uyaranı, endişeyi ve gürültüyü susturan bir lazer ışını gibi işliyor.
Anladım. Bilinci tek bir noktaya odaklıyor.
Aynen. Bilinci bin parçadan toplayıp tek bir noktaya yani öze, kendi merkezine odaklıyor. Ve o odaklanma anında kalpten yayılan o saf enerjinin, yani bizi biz yapan ilahi imzanın evrene net ve pürüzsüz bir sinyal olarak yayılmaya başladığı belirtiliyor.
Radyodaki cızırtı gidiyor, müzik netleşiyor.
Mükemmel.
Bu odaklanmanın nihai hedefi de oldukça iddialı. Metin diyor ki, ismimizi sürekli zikretmek, bizi kendi öz frekans aralığımızda, yani en iyi halimizin yaşandığı o kader planında.
O ideal paralel evrende tutan şaşmaz bir pusula ve sarsılmaz bir çapadır.
Hı hı.
Bu fikir insana umut veriyor ama aynı zamanda biraz da baskı yaratmıyor mu? Yani sürekli en iyi versiyonumda titreşmek zorunda olmak. Bir tür ruhsal performans kaygısı gibi.
Bu çok yerinde bir gözlem.
Metin bu durumu bir performans olarak değil, bir geri dönüş olarak çerçeveliyor.
Ha, anladım.
Yani mesele olmadığın bir şeye ulaşmak için çabalamak değil, zaten olduğun öze, fabrika ayarlarına geri dönmek. Baskıyı yaratan şey, en iyi versiyonunda olmaya çalışmak değil, o frekanstan uzaklaştığında, kökünden koptuğunda yaşadığın savrulma ve kaosun ta kendisi.
Yani isim zikri bir nevi eve dönüş yolu. Aynen. O kaostan çıkıp kendi doğal, huzurlu ve güçlü merkezine dönmek için bir araç. Benzer benzeri çeker yasası da burada devreye giriyor zaten. Sen kendi en yüksek ve en saf frekansında titreştiğinde, o frekansa uygun olan tüm güzelliklerin bir mıknatıs gibi sana çekileceği söyleniyor.
Peki, diyelim ki dinleyicimiz bu fikirden etkilendi ve tamam, ben kendi frekansımı, kendi zip dosyamı daha iyi anlamak istiyorum dedi. Nereden başlamalı? Metin bu konuda pratik bir başlangıç noktası sunuyor mu?
Somut bir öneriyle bitiriyor. Diyor ki, elinizdeki anahtarı kullanmadan önce o anahtarın hangi kapıyı açtığını bilmeniz gerekir. Bu yüzden ilk adım olarak isim analizi yaptırmayı öneriyor.
Mantıklı.
Çünkü ismin harflerinde gizli olan elementleri, çakraları, gezegen etkilerini ve sayısal kodları çözmeden o zip dosyasını tam olarak açamayacağımızı, potansiyelini tam olarak kullanamayacağımızı ifade ediyor. Bu konuda profesyonel bir rehberlik için de kaynak olarak Nuk Akademi ve sosyal medya adresi et Nuk Akademi'ye yönlendirme yapıyor.
Özetle bugün incelediğimiz bu kaynaklara göre ismimiz sadece nüfus cüzdanımızdaki bir satır değil, köklerimizi ağaç ataya bağlayan, enerjimizi tanımlayan kozmik bir I P adresi ve doğru kullanıldığında en yüksek potansiyelimizi açığa çıkarma vaadi taşıyan sihirli bir anahtar.
Çok daha fazlası. Aynen öyle. Bu bakış açısı modern dünyanın gürültüsünde kaybolan ben kimim sorusuna çok daha derin, mitolojik ve sembolik bir cevap arıyor. Benim adım ne sorusunu ben hangi ağacın dalıyım, hangi kökten besleniyorum, frekansım ne sorularına dönüştürüyor.
Bizi çok daha katmanlı bir kimlik arayışına davet ediyor.
Kesinlikle. O zaman sana üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım. Eğer ismin bu metnin iddia ettiği gibi gerçekten de seni en iyi versiyonunun yaşadığı bir paralel evrene bağlayan bir frekans ise, şu anki hayatın bu frekansla ne kadar uyumlu ve bu frekansı bilinçli olarak ayarlamak sadece hayatını iyileştirmek değil, belki de kaderini yeniden yazmak anlamına gelebilir miydi?